Merhaba arkadaşlar. Bugün size bütün uçaklarımı tanıtacağım. Harika kanatlardan bu Pol. Ayaklarını yapmıştım, biraz zordu çünkü. Ayakları da şöyle yapılıyor. Ben size hemen anlatayım. Bunlar böyle açıkken ayakları buraya getiriyorsunuz. Ondan sonra bunları buraları kapatıyorsunuz böyle işte. Neyse, ondan sonra ellerini çıkarmamız lazım. Ama dur, burası çok zor. Çıkmıyor. Bu çıkmıyor zaten. Bu bayağı zor oluyor. Bunu annem yardımcı oluyor bana. Şimdi bu da kargo uçağı. O filmdeki kargo uçağı bu da. Bunun dönüşümü bayağı basit. Şöyle yapıyoruz. Bunu şöyle çıkarıyoruz. Böyle uzuyor bu. Sonra bunu biz buradan böyle geçiriyoruz. Şu öndeki tekerleği de bastırıyoruz. Şimdi sonra bunları ayırıyoruz. Bunu ayaklarına döndürüyoruz. Bu tabii çiğ filmde ultra mega hızlı oluyor. Olmuyor. Tamam. Bunun elleri zaten kolay çıkıyor. Tek Pol'un elleri çıkmıyor nedense. Bu da böyle. <laughs> Gözleri. Aslında bu bu kadar. Ama kamerada bayağı büyük gözüküyor nedense. Anlamadım. Böyle işte bu da. Kanatları bunun sabit. Bu da tamirat uçağı. Bunun pervaneleri şeyden, pamuktan. Aa, sünger işte. Neyse, bunun dönüşümü de şöyle. Ben daha kolay olsun diye şöyle yapıyorum. Ama normalde öyle değil. Şuradan bunları böyle çekmek gerekiyor. Ama ben daha kolayıma gidiyor. O yüzden böyle yapıyorum. Sonra bunları böyle yapıyoruz. Bunun bu arkadakisi de oynuyor. Bunu da böyle içe katlıyoruz ki uçmasın. Ondan sonra bu öndeki ne indiriyoruz. Ayırdık. Ayırdık. Elim terlediği için olmuyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ya da o elim mi zor oldu? Bir saniye. Olmuyor. Niye olmuyor? Kamera arkasında yapıyorlardı. Ben niye yapamadım?
Çıkmıyor. Herhalde elim terlediği için arkadaşlar çıkmıyor. Yoksa ben bunları çıkartabiliyordum kendim. Ama işte böyle. Video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.